Korkmadı mı sizin adam? Kasap ya bu, eli bıçaklı yahu, eli masatlı yahu diye tırsmadı mı?
Yok. Yok. Hiç korkmadı, hiç korkan olmaz ki.
Dükkanda gidip gelirken mi görmüş sizi, beğenmiş?
Komşuyuz. Komşu olduğundan o beni, ben ondan korkuyordum biliyor musun?
Niye korkuyorsunuz efendim?
Ne bileyim bana biraz şeydi, cesurdu, ataktı her şeylere. Ben korkuyordum açıkçası. Ondan sonra bana yanmış birinin haber göndermiş. Ben Allah'ım buna varanla olur mu derdim. Kendim vardım.
Büyük lokma ye, büyük söz söyleme.
Evet. Evet.
Bu Necdet'e varan Allah yardım etsin diye diye Necdet'e varan ama sanıyorum o Necdet'i de ancak siz idare ederdiniz.
Evet. Evet.
Allah kolaylık versin.
Amin, sağ ol.
İsminizi bağışlarsanız.
Zeliha Demir.
Zeliha hanımefendi.
Evet.
Adam sağ mı?
Sağ.
Maşallah. Nerede adam?
Adam Bekirli'de.
Ne yapıyor Bekirli'de?
İnşaat malzemesi satarız.
Ne kadar oldu evleneli adamla?
Evleneli 50 sene oldu.
Yarım asır maşallah.
Yarım asır.
Komşu oğlu muydu?
Komşu ol, işte onun kardeşiyim. Hep komşu diyoruz.
Siz hanımefendinin
Ben teyzem oluyor, annemin kardeşi oluyor.
Teyzemiz oluyor evde.
niye kıskanıyorsunuz gelini?
Kıskanmam ki bir tane gelinimiz var.
Bir tane de işte anne de ona bir tanecik muamelesi yapıyormuş galiba. Pek mi sever gelinini?
Çok sever. Gelini kıymetlidir bizden.
Kızından kıymetli gelini. Tamam kendi görmüş, beğenmiş, almış, bir şey demiyoruz.
Öyle.
Allah mesut bahtiyar etsin biraderinizle de.
Bir de yaban kimsesi yok. Bu yakın köyden. Olsun gideceği geleceği yeri yok. Kaynanası bakıyor.
Onlar ana kız olmuşlar.
Öyle.
Bir hafta küserler, kıskanırlar.
Anamıza darılırız. Gelinimizle küsmeyiz.
Niye annenize darılıyorsunuz efendim?
Hani ayrım yapıyor bizi de gör diye. O da göre sonra.
Neyi görüyor efendim? Para mı veriyor geline?
Her yönden göre.
Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim güzel oğlum. Oh. Memleketimize hoş geldin oğlum bakalım.
Hoş bulduk güzel annem.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim baken. Sen nasılsın baken?
Allah'a şükür, teşekkür ederim. Geldiğine çok memnun olduk oğlum.
Allah iyilikler versin. Biz memnun olduk. Boya mı kına mı?
Vallahi ne diyorsan bilmiyorsun gari işte. Boya dedi, kına dedi.
Boyaya benziyor.
He.
Koyu kestane. 4 numara.
Tamam bildin.
Gelin mi boyuyor, kız mı boyuyor? Saçı.
Vallahi gelinlerim de boya, kızım da boya. Hepsi de iyidir.
Niye boyuyorsunuz? Hani tabii boyarsınız da hani adama mı hala
Hayır hayır oğlum işte öyle canım istedi.
hanım pek bir güzel olmuşu falan diyor mu adam?
Öngüllü konuşma bana, ben öngüllü konuşmaları sevmem. Biz kocadık.
Demez mi öyle?
He. Biz kocadık ay oğlum.
Annem hani kocadın da hani kendini salacak halin yok.
He. Demez demez, bir şey demez. Hayır hayır hayır, bir şey demez.
Saçını boyarsın, adam görünce güzel olmuş demez mi?
Hiçbir şey demez benim kocam.
Yarım asırdır evlisiniz. Adamcağız.
Ya demiştir de, ben tabii yaşlıyım, unutuyorsun, hapı çavuçuyorsun oğlum, hastayım.
İşleri kim yapıyor evde?
Ben
Kim beğenmiş sizi beyinize?
komşudan bir kadın.
Beğenmiş, tavsiye etmiş.
He. Tavsiye etmiş. Geldiler görücüler. Babam rahmetlikte nasibimmiş verdi.
Siz beğendiniz mi görücüye geldiklerinde?
Nerede görem oğlum biz? Biz evvel görmüyorduk bile birbirimizi.
Kahve götürmüyor musunuz canım?
Hayır, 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 görmüyorduk.
Siz adamı ilk nerede gördünüz?
İlk nerede gördük? Düğünde gördük.
Evlendiğiniz zaman gördünüz adamı yani.
He.
Ya beğenmeseydiniz?
Gari işte beğendin, beğenmedin. Tamam diyeceğim. Evveli böyleydi.
Allah kolaylık versin anneciğim. Allah'a emanet olun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ve hemen her şenliğin sonunda olduğu gibi yöresel oyunumuz. Bekilli oyunu. Dam üstüne.
Dam yaptım. Dam üstüne dam yaptım. Güzel Ayşe'mi çektim yollara baktım. Kadın Ayşe'mi çektim yollara baktım. Seni gelecek diye güzel ablamı çifte lambalar yaktım. Kadın Ayşe'mi çifte lambalar yaktım. Ölme kadınım be hop dari tari dirirom. Yaşa sana be hop dari tari dirirom. Ölme kadınım be hop dari tari dirirom. At olur da depmez mi?
Bana niye vuruyor?
At olur da depmez, yer olur da öpmez mi deyip ya.
Adet, adet.
10 bin çevireceksin bir de piyaz.
Hı?
Bu milletin boşuna baktıran 20 bin lira çevireceksin bir de piyaz.
Para için mi sopa yiyorum ben?
Tabii 20 bin lira takacaksın.
Ya yok yok değmez hani.
Güzel Ayşe'mi çektim yollara baktım.
Ben anladım, çözdüm.
Kadın Ayşe'mi çektim yollara baktım.
Para kazanmanın metodunu öğrendim ben. Öğrendim para kazanmanın metodunu.
Seni gelecek diye güzel ablamı çektim
Para, para çabuk. 5, 10 ne varsa.
Ölme kadınım be hop darit.
Hemen hemen. Oraya değil, oraya değil.
Sana be hop darit taririrom. Yaşa kadınım be.
Hayt. Hemen hemen hemen. Vallahi güzel numaraymış o.
Ölme kadınım be hop darit tariri.
Her bugüne kadar aldıklarını.
Aldı gözüne bir şey birlik takamamış. Sepetoğlu inip gelir dağdan aşağı. Geçtin mi yorgunlarımın sızısı. Ay na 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 na.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.